Ben hayatım boyunca, ben çocukken de çocukları çok seviyordum. Dadıyla başlayan bir serüven var biliyorsunuz. Benim çocuklarla çok anılmam ve aramızdaki müthiş bir bağ bu diziyle başladı ama ben dediğim gibi çocukken de çocukları çok severdim. Bu yaşımda da çocukları çok seviyorum. Ve şimdi bir anne adayıyım ve çok az vaktim kaldı. Dolayısıyla bir ödül töreninde olmak beni bir sanatçı olarak çok mutlu ettiği gibi çocukların bana ödül veriyor olması beni ayrıca çok mutlu etti. Geldim. Çok mutluyum yani. Çocukların şu sesi bile çok iyi geliyor bana.
Peki anne adayı olmanız acaba çocukların oylarında etken olmuş mudur?
Zannetmiyorum. Çok ödülüm var çünkü böyle. Daha önce de çocukların seçtiği, aldığım çok ödülüm var. Ama belki albüm şarkılarını çok iyi biliyorlar, biliyorum. Lay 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 uçacaksın, abayı yaktım, kandıramazsın beni. Hepsi bana rapor olarak geliyor çünkü. Şarkı seçimlerinde de bu böyle. Belki de bu zaman diye bilmiyorum, öyle hissettiler mi artık, onu da biliyorlar mı her şeyi, kaç aylık olduğunu bana. Dün ya da evvelsi gün TAP Vakfı ile ilgili bu kampanyaya gösterdiğiniz destek için önce teşekkür ediyorum size. Yazılı medyada benim bu tarz sosyal faaliyetlerimden bazılarında, özellikle bu TAP Vakfı ile ilgili Gönüllü Annelik Dikkat Bebek Var kampanyasına para aldığım yazılmış. Avukatım bir tekzip yazısı gönderecek bununla ilgili. Sizin aracılığınızla bunu söylemek istiyorum. Ben hamileliğim boyunca Bostancı Gösteri Merkezi'nde verdiğim konser de dahil, şu anda bulunduğum ödül töreni elbette ki dahil, bir ay önce beni çekmiş olduğunuz bir mağazada alışveriş, açılış dahil, TAP Vakfı'ndan, Kagider'den, Baba Beni Okula Gönder kampanyasından ve önümüzdeki günlerde yapacağım LÖSEV'le ilgili projeden hiçbir şekilde para almadım. Dolayısıyla bu hamileliğim süresince zaten para kazanmak ya da işimi madde karşılığında yapmak gibi bir şey hiç düşünmedim. Kendimi, yüzümü, sesimi basına, radyo spotlarına, televizyon reklamlarına hiçbir ücret beklemeden verdim. Çocuklara ya da o sosyal sorumluluğun içeriği neyse onlara faydalı olmak için yaptım bunu. Sorumluluk projesi. Ülkemiz için, ülkemizde yaşayan, şiddet gören kadınlarımız için veya anne adaylarımızın bilinçlenmesi için veya hasta çocuklarımız için bir telefon numarası verip onlar için bağış toplamakla ilgili para istenebilir mi? Ben böyle bir şeye inanmak bile istemiyorum. Her sanatçının misyonudur. Herkesin yapması gereken bir şeydir. Evet zordur ama çok zevklidir. Evinizden çıkacaksınız, saçınızı makyajınızı yaptıracaksınız. Ona göre hazırlanacaksınız. Gerekirse bütün gününüzü oraya vereceksiniz. Ama onun karşılığı sadece o gece huzur içerisinde uyumanız olur ve de saygınlığınız olur. Bu ileriki yıllar için çok önemli, çok kalıcı bir yatırımdır.
Bunu düşünmek lazım. Her şey para değildir.
Efendim kıyafetiniz çok cici. Ben hamileliğinizin kıyafet seçiminizi çok değiştirdiğini düşünmüyorum.
Çok teşekkür ederim. Ah,
Yani yine normalde hamile olmadığınız zaman bile giyebileceğiniz bir şey bu.
ayakkabılar biraz düzleşti.
Babetler oldu.
Evet, onlar oldu. Ben de alıştım artık. <laughs> Doğumdan sonra topuklu ayakkabı giyebilecek miyim acaba bilmiyorum çünkü bunlar çok rahat. Evet, elbiselerimde hep rahat giyilebilir elbiseler seçtim. Hamile butiklerinden de çok faydalandım ama sizlerin giydiği elbiselerin medium'unu, small'unu değil de large'ını alınca, karın bölgesinde de bir sıkışıklık olmayınca her elbise giyilebiliyor.
Bunu hatta eskitmediğiniz için ikinci bebekte de kullanabilirsiniz diye düşünüyorum.
Öyle mi? Tamam. Bilmem. Ne?
Yoksa hediye mi edelim?
Olabilir mi? Açık arttırma yapılabilir mi kıyafetler? Ne dersiniz?
Ya da ihtiyacı olan.
Hamilelik kıyafetleri mi? Güzel proje, düşünelim onu. <laughs>
Efendim Atlas ismi doğru mu? Yani kesinleştirdiniz mi?
Aa, bu konuyla ilgili hiçbir şey konuşmuyorum çünkü çocuğumuzun ismine bu kadar yükleme yapılması ve bu kadar konuşuluyor olması bizi tedirgin ediyor. Bunu inşallah doğum zamanı hastaneye geldiğinizde ben böyle kırmızı kurdelemle size konuşurken o zaman konuşuruz. Çok erken.
Son bir sorum var benim.
Heh. Ne tedirginlik?
İsim konusunda
Tedirginlik dediniz yani nazar mı nedir?
Çok, evet, nazar, bu kadar çok dikkat çekilmesi, daha faydalı, daha önemli, daha güzel şeyler konuşuyor olabiliriz.